Herkese yeniden selamlar arkadaşlar, ben Pixel Sulo. Bugün sizlerle bu videomuzda, oğlum bu hangi server lan? Ya Lifeboat'a girmişiz, çık. Herkese selamlar arkadaşlar, ben Pixel Sulo. Bugün sizlerle bu videomuzda arkadaşlar CubeCraft'ta Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Evet biliyorum birazcık uzatmış olabilirim, bayağı bir uzatmış olabilirim arkadaşlar tatili galiba. kırk iki gündür falan video atmıyoruz arkadaşlar ama merak etmeyin geri döndük. Hormonlarımı yükseltip geri döndük. Hormon ne alaka ben de bilmiyorum ama neyse arkadaşlar, yani geri döndük. Tabii ki Pixel Sulo geri dönüşte. Hadi bakalım. Ee, ne yapacağız? Ee, Skywars oynayacağız. Aynen öyle. Siz de neler yaptınız arkadaşlar yorumlarda yazın ya. O kadar hani görüşmüyorduk falan filan biliyorum. Hani YouTube'a video atmıyorum. Neden ben de bilmiyorum ama dediğim gibi arkadaşlar yani birazcık bir şeyleri düzene sokmam lazım. Ondandır arkadaşlar. Neyse solo gir bakayım. E, seçmemiz yok zaten. Direkt girelim. Ping pong oynuyoruz arkadaşlar. Ping pong'u bilmeyenler varsa arkadaşlar size öğretebilirim. Yani mesela başta arkadaşlar top iki kere burada sekebilir arkadaşlar. Başta ilk yani burada top sekmesi lazım. Sonra burada. Sonrasında arkadaşlar özellikle arkadaşının burasında çarpması lazım arkadaşlar. Neyse öğrenmek isterseniz arkadaşlar bio aşağıda link ne diyor. Neyse sorun yok. Ee, topla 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 topla. Tamamdır. Ee, başka başka bir silah milah. Tamam. Ee, fazla şey yapmayın arkadaşlar. Tak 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 tak. Tamam. Biraz seni elimle de atarım ha biliyorsun. Görüşürüz. Allah'a emanetsin. Ee, başka silah milah var mı bir şey ya? Olur mu böyle? Silahımız yok. Oğlum okumuz almadık mı? Yo okumuz varmış. Silah yok oğlum. Ee, silah yok harbi. Ha. Bir dakika. Oğlum nasıl silah yok lan? Dalga mı geçiyorsun? Bir dakika. Biz artık bununla mı savaşıyoruz? Burada bir saniye. Bunu, bununla şey yapabiliriz ya. Aynen öyle. Tamamdır. Silah bul. Silah silah lan. Oğlum silah istiyorum. Silah mı yok lan? Dalga mı geçiyorsun aga ya? Harbi silah yok lan. Silah yok. Oğlum silah yok. Dalga mı? Oha. Oğlum artık bununla mı savaşacağız? Bir dakika. Harbi silah yok arkadaş. Bunun dalga mı geçiyorsun? Silah yok arkadaşlar. Ciddiyim. Aha. Silah yok dedik. Silahın ta kendisini bulduk. Lan oğlum ben ne yapıyorum? Lan bir dakika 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 ben şey fark etmedim. Ee, bir saniye arkadaşlar. Uzun zamandır oynamadığımız şey e, olabilir mi arkadaşlar? Olabilir. Aynen. Sonra yok, merak etmeyin. Play again yaparız. Ya kral. Gerçekten elim ayağım titredi lan adam bana geldiğinde, bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü yani dediğim gibi uzun zamandır oynamıyoruz. Yani Minecraft desen yok. O şu bu şu desen yok. Hiçbir oyuna girmiyorum arkadaşlar son galiba kırk gündür. O şekilde ama hadi bakalım. Önemi yok yani. Önemi yok arkadaşlar. Hayat önemi yok dediğim gibi. Önemi yok sadece e, bu da hızlı bir galiba bir dalış e, gerçekleştirmek istiyor bizim arkadaş. E, oy iyi oynuyorsun, iyi oynuyorsun, iyi oynuyorsun. Becerdi beni arkadaşlar. Ben niye görünmezim lan? Bir dakika harbi görünmez neyse sorun yok. Becerdi beni arkadaşımız. Vallahi arkadaşlar merak etmeyin yani yeni serilere başlayacağız. E, özellikle ve özellikle e, on altı bin K izlenen videomuzda arkadaşlar beraber e, bir yeni modlar arkadaşlar göstermeye çalışacağım arkadaşlar. bir nokta yirmi bir nokta yüz bir arkadaşlar sürümüne özel e, şeyler göstereceğim. E, yeni e, sen söyle adını. E, yeni modlar göstereceğim arkadaşlar, hiç merak etmeyin yani. E, tamam silahımızı aldık. Eyvallah. Hadi bakalım.
O lan. Kaçsan daha mı iyiydi? Yok, kaçmasan da olur. Sorun yok, kaçmasan da olur kral. Oğlum ne yapıyorsun sen? Allah Allah. Adama bak ya. Oğlum seni beceririm ha. Seni atarım atarım. Gel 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 gel. Aldım aldım aldım. Alamadım. Neyse arkadaşlar sorun yok. Vallahi harbi sorun yok. Neyse tekrar oynayalım. Oğlum tekrar oynayalım. Heh, tamamdır. Böyle arkadaşlar hızlı oynamaya çalışacağız yani. Dediğim gibi arkadaşlar böyle alacaksın bloku ta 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 diye yapacaksın arkadaşlar. Ta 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 diye gireceksin arkadaşlar. O şekilde yani. Şimdi ben bunu alacağım. Yok bir dakika. Sen hangisine alalım? Bu bot bu bot. Yok bu çok iyi oynuyor. Neyse bu bot aynen arkadaşlar. Bu böyle böyle sıçradığı için bot arkadaşlar dediğim gibi. Düşünsene ilk de bunun şeyinden yani elleniyoruz. Ee, o yüzden neyse. Silah, trident olur, işe yarar. Oha düşüyordum lan. Selamun aleyküm kardeş. Tamamdır, Allah'a emanet. Gel gel gel. Allah'ım Allah'ım gel gel. Sen gel gel. Gel seni becereceğim oğlum. Seni gel. Sen gel. Seni gel seni gel. Seni gel. Ben öldüm arkadaşlar. Sorun yok. Dediğim gibi yine görünmez. Allah Allah. Ne oluyor bu görünmezlik olayları anlamadım ki. Neyse arkadaşlar şöyle bir hızlı bir şekilde video oldu. Merak etmeyin arkadaşlar. Ee, bir dahaki videomuzda güzel şeyler yapacağız. Ve e, tabi bilmeyenleriniz varsa arkadaşlar çok fazla serimiz var. Hardcore serimiz var. Survival serimiz var. Ayrıca Ee, şey ne serisi vardı? Ha bir de e, şey Survival serimiz vardı ama o şey Java'da vardı arkadaşlar. Aynen. Ondan sonra Java'yı şey yapacağız. Ee, merak merak etmeyin arkadaşlar. Java'yı Java'yı devam ettirteceğiz arkadaşlar. Ettirteceğiz, çok güzel. Devam edeceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin yani. Ee, Java güzel bir seri falan filan ama yeni güncellemeler çok geldi. O yüzden hani tekrardan bir sodyum yüklemem lazım. Iris shader falan yüklemem lazım. Her şeyi sıfırdan başlatmam lazım. Ama arkadaşlar başlatacağım. Hiç merak etmeyin yani dediğim gibi. O yüzden arkadaşlar e, ne yapalım? Aynen öyle. Bir şeyler yapmayalım arkadaşlar. O zaman videomuz bu kadardı. Ee, dediğim gibi yorumlarda yazın arkadaşlar. Dediğim gibi e, yakında devam edeceğiz arkadaşlar. Sürekli video atmaya e, devam edeceğiz. Ve ha tabii ki bin abone olduk lan. Çok teşekkür ederim. Ne ara olduk ben de bilmiyorum arkadaşlar ama bin abone olduk. Gerçekten çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz ve bay bay.